Söyle hemen. Hemen duvarını söyle.
Merhaba sayın seyirciler, size bugünkü size birkaç bilmece soracağım. İlk başıncı şöyle olacaktır. Çıtlamadan çalıyor düşer. Sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Güneş.
Geliyor süper. Şimdi bir sonraki geçiyoruz. Çarşıdan aldım bir tane, eve gittim bin tane. Evet, saymaya başlıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, üç, iki, bir, nasıl? Cevap süper. on numara. Evet, bir sonraki bilmece de uçarak geliyor. Şöyle olacaktır. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Tren.
Geliyor süper.
Öyle.
Ha.
Başla. Diğer bilmecemize, diğer bilmecemize geçelim.
Evet. Evet. Hanım içeride, saçı dışarıda. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cevap.
Mısır.
Hangi mısır? Haşlanmış.
Haslanmışmış mısır.
Süper. Geliyor on numara. Süper. Şimdi bir, bir sonraki de geliyor. İçi taş dışı taş, ha dolaş ha dolaş. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Minare.
İlare.
Mehmetçik.
Geliyor süper. Bir dakika e, reklam vereceğim arası. Programı sona